Bu dersimizde Avira'nın genel ayarları ve sistem tarayıcısını nasıl kullanırız bu konuyu inceleyeceğiz. Öncelikle karşınıza gelen ilk ayarda durum bölümü içerisinde direkt PC koruması ve internet koruması bölümlerini görebiliyorsunuz. Gerçek zamanlı korumayı hemen ekrandaki butona klikleyerek kapatabilirsiniz. Yani koruma işlemini geçici olarak bildirmeniz, kapatmanız mümkün. Hemen yanındaki yapılandırma ikonuna kliklediğiniz andan itibaren hangi satırı kliklemişseniz o satırın yanındaki bölümün alt ayarlarına rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Tekrar aktif edelim. Sistem tarayıcısı bölüme geldiğimiz andan itibaren hemen yine yanındaki yapılandır bölümüne klikledikten sonra yine aynı bölüme geliyoruz. Öncelikle uzman modu veya uzman modunu aktif etmek veya kapalı yapmak gibi iki tane seçeneğimiz var. Yani eğer kendinize özel ayarlar yapmak istiyorsanız uzman modunu açmanız yeterli olacaktır. Şu anda uzman modu kapalı olunca bütün işlemleri kendisi otomatik olarak ayarlayacaktır. Yani en uygun optimum değerleri kullanarak bilgisayarınızı korumaya çalışacaktır. Fakat siz bu bölümü açtıktan sonra, yani bir seçeneğini bu bölümde görebiliyorsunuz. Sarı olunca aktif olduğunu görebiliyoruz. Normalde yeşil aslında olması gerekiyor. Burada renklendirme sorunu var genel standart olarak. Sistem tarayıcısı bölümüne geldikten sonra gördüğünüz gibi tüm dosyaları tarayabilir veya akıllı uzantıları tarayabilir. Yani virüsün bulaşabileceği dosyaları kendi veri tabanında biriktirdiği için bu dosyaları özel tarayabilir ve daha hızlı bir tarama işlemi yapar. Bunun dışında dosya uzantısı listesini kullan dediğimiz andan itibaren dosya uzantıları listesine kliklediğimizde ekranda gördüğümüz dosya uzantılarını hemen tarama işlemini yapabilir. Akıllı uzantıları tarama işlemini yapabiliriz. Eğer bilgisayarımızda hala bir sorun varsa tüm dosyaları taramasında söylemeniz mümkün olacaktır. Bunun dışındaki işlemi tara bölümü içerisinde tarayıcı önceliği normal, düşük ve yüksek değerlerde rahatlıkla yapabilirsiniz. Normal değer olunca işlemci hızı konusunda size sıkıntı vermez ama yüksek değer dediğiniz andan itibaren bütün önceliği taramaya alması sebebiyle kaynak sıkıntısı çekebilirsiniz. Eğer bilgisayar ben işlem yapayım, arka planda da tarama işlemini yapsın derseniz düşük seviye tarama işlemini seçebilirsiniz. Hemen gerçek zamanlı koruma moduna geldiğimiz andan itibaren yine aynı şekilde sistem tarayıcısı veya gerçek zamanlı koruma gibi işlemlerin hepsinde aynı özellikleri belirlemeniz mümkün olacaktır. Tarama modu okuma sırasında tara, yazma sırasında tara ve ikisi anında tara. Bilgisayarınıza herhangi bir şey yazıldığı andan itibaren bunu tarama işlemi yapabilir. Veya bilgisayarınızdan bir şey okunmaya başladığı andan itibaren de bu işlemi hemen yapabilir. Bunların seçeneğini bu bölüm içerisinden yapabiliriz. Tamam dedikten sonra hemen ilgili özellikleri aktif edip bu bölümü kullanmış oluyorsunuz. Diğer taraftan internet koruması kısmının gördüğünüz gibi kapalı olduğunu görebiliyorsunuz. İnternet koruması ücretli versiyon içerisinde aktif olduğunu buradan hatırlatmak isterim. Yükselt bölümünü kullanarak da ücretli versiyona geçiş yapabilirsiniz. Hemen alt bölümden gerçek zamanlı koruma işlemine geldiğiniz andan itibaren bu bölüm içerisinde bulunan son dosyanın adresini, bulunan son virüs veya istenmeyen programın da bilgisini bu bölüm içerisinde görmeniz mümkün olacaktır. Taranan dosyaların Listesini de kaydedeceği bölüm ki ihtiyacınız olduğunda karşınıza çıkacak bu dosya sayısı şu anda 1026 adet dosya varmış. Bu bölüm içerisinde gördüğünüz gibi disable olan, yani kapalı olan bölümler ücretli versiyonunda sadece karşınıza çıkacak ama bunun dışında ücretsiz versiyonunda da gerekli gerçek zamanlı korumayı ve sistem tarama işlemini yaparak devam edecek. Yönetim olarak karantinaya alınmış dosyaların listesine ulaşabileceğiniz bölüm. Yani bilgisayarınızda virüs de vardır. Bunu silmez ama bu dosyanın bütün hareketlerini kontrol eder. Karantina içerisine almış olur. Bu bölüm içerisinde belirlememiz mümkün olacaktır. Hemen alt bölümde zamanlayıcı butonunu klik ettikten sonra sizin belli zaman aralıklarında tarama işlemini size bilgi verecek. 168 saatte aralıklarla tarama işlemini şu anda ayarlı olarak bulunuyor. Siz artıyı klikleyerek yeni bir tarama iş görevi verebilirsiniz. Ya da şu günde tara, şu zaman aralığında tara gibi işlemleri rahatlıkla yapmamız mümkün olacaktır. Raporlar kısmı ise programın tarama işlemi, bulduğu listeler gibi birçok konuda bilgi alabileceğiniz log kısmı, yani rapor kısmı. Olaylar bölümüne gelince de yine gördüğünüz gibi size programın anlık olarak yapmış olduğu veya size bildirmiş olduğu mesajlar da dahil olmak üzere bütün bilgi ve uyarı mesajlarını görebileceğiniz ekran. Ne zaman hangi mesajı vermiş bu bölümü kontrol edebileceğiniz işlem. Eğer bilgisayarınızın durumuna geldikten sonra tara butonuna klikledikten sonra verdiğiniz ayarları rahatlıkla tarayabilirsiniz. Siz tarama işlemini yapmadıktan sonra zamanlayıcı bölümünde bulunan aralıklarla bilgisayarınızı taramaya başlayacaktır. Bu tarama işlemi sırasında siz de istediğiniz zaman iptal edebilirsiniz. Bunun dışında size herhangi bir sıkıntı çıkartmadan rahatlıkla kullanabileceğiniz ve işini güzel yapan programlardan bir tanesi diyebilirim.